Selamun aleyküm. Sesim geliyor mu? Ses var mı? Abiler sesim geliyor mu? Bir cevap verirseniz sevinirim. Ya diğer telefonumu almadım yanıma. Ya ben normal konuşunca geliyor. Abiler beğeni yapmayalım da sesim geliyor mu ona bakalım. Sesimiz var mı? Ses. Ses var mı? Ses gene yok diyorlar ya. Bu nasıl bir şey ya? Hele bir ses ver. Veriyorum da yok işte. Face'te abi. Face. Ses az diyorlar. Murat, sen nereden geldin?
Lan ne bileyim bir yere bastım böyle çıktı başkan.
Yok abi, ben Murat'ın sesini de duymuyorum abi. Yok ses yok ses.
Sesin gelmiyordu ya.
Ses yok.
Aynen.
Bir saniye abiler.
Kolay gelsin. Ben çıkayım da sen devam et. Dur.
Geliyor. Tamam ses geliyormuş. Murat çık aradan. <laughs> Ha geliyor işte tamam. Tamam abicim. Baya net. Ha, tamam ya. Abiler tamam. Şimdi cümleten hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Tamam oldu oldu. Beğeni yapmayalım abiler. Şimdi tamam. Tamam. Oldu abicim. Allah razı olsun. Hepinizden de. Şimdi bakın beyler. Çok değerli bir abimin yanına geldim. Murat abim. Kendisi yani ne diyeyim yıllardır emek veren, besleyen bir abimiz. Çocukluğundan beri alsat hayatında yaptın mı abi? Yok abi diyor. Ben kendisine de çevireyim kamerayı. Daha önceden de hiç alsatımda olmadı Özbekçim diyor. Telefona bağırınca korktu Murat abi. Cümleten de aleyküm selam bu arada. Çok selamlar var arkadaşlarımızın da. Beyler şimdi yıllarca abimin beslediği kuşlardan abim böyle çoğaltmış. Bize rica yaptık. Şöyle fazla değil yani bir 18 tane herhalde. Bir 18 tane kuş verecek bize. Akşamki mezatımız için. Şimdi kuşlarımızın bakın beyler. Gerçekten ses düzeldi. Allah razı olsun Salih abi, Ali Baba, Allah razı olsun Emre Sarıkaya. Beyler selamını atladığıma aleyküm selam diyeyim. Şimdi beyler bakın kuşların genel özellikleri ve Burada bir tane farklı kuşumuz var. Şu boz takkalı kendi gelmiş. Şu arada bir boz var. Kendi gelmiş. Beyler diğer türlü bir akraba kuşlar. Boz takkalı hariç. Şimdi orada da takımımız var. Çarpıştı. Ses düzeldi. Evet. Tamam abicim. Şimdi sayın abilerim. Bakın az bir kuş alacağız. 18 tane birisi yakalama. Kendi gelen 17 tane kuş var alacağımız. Şimdi buradan özellikle damızlık ağırlıklı rica ettim abime. Bak az bu arada hızlıca geçeyim ben. Şimdi genel özellik olarak da kuşlarımızın en az, şimdi abim söylesin. Onda abi mesela özellik olarak
Yani en kötüsü 7-8 taklayla gider.
en kötü 7-8 taklayla aralarında 20 bol taklalı 20 taklaya da çıkar.
Ama 20'ye çıkan da var. Bol taklalı. Ya takladan geri şey yok. Boş inmez.
Konma olmaz. Hedeflerine nasıl, hakimler mi?
Hakim.
Ortalama meziyet, yani sefer sayıları, metreleri nasıl kuşlarımızın?
Vallahi bir direkten fazla gidiyor yani. 20-30 metre.
20-30 metre gider.
Ya belli olmuyor. Bir bakıyorsun ondan sonra tekrar burguya giriyorlar.
Onlar da tazeliyor. Şimdi bir direk dedim. Bizimkiler bir direğe 10 metre 5 metre anlarlar.
Yok yok daha uzun.
Evet beyler bakın.
30 metreden aşağı gitmezler.
Ortalama bak abim de der ki yani ortalama 30 metreleri görüyor diyor.
30 metreden aşağı gitmez. Ya biz eski bir direk falan dedik.
Ya biz eski ağızla konuşuyoruz diyor. Şimdi beyler şöyle de bir şey var. Abim der ki konma boş konma hiç yaşamadım der. Altlarından ki bu sıkıntıyı yaşıyoruz biz. Atım olarak da güzeller diyor hayvanlarımız. Takla mesafe var. Kuşlar da çok eski bir soy. Yani böyle dün tutturulmuş kuşlar değil. Yıllardır beslenen kuşlar. Mesela abim bir erkek gösteriyor. Şu perçemli erkeğe gösteriyor.
Yani 100 metre gidiyor şunun yavrusu.
Şunun yavruları diyor felaket uzun oynuyorlar diyor.
Felaket.
Bakın mesela. Hem bu kuşların diyor beyler aralarında çok sürprizler oluyor diyor. Mesela çok tazeleyerek gidenler oluyor. Bak mesela aynı şekilde abim vereceği kuşların bakın aynı birer takımlarını kendine aynısını yani kökünü kaz yayındayız Recep abi.
Kendime ayırdım.
<clears throat> Şu an beyler kökünü kazımıyor abim kuşlarını. Sadece hatırlan bize 9 takım aslında ama bir tanesi yakalama. Yani bu kuşlarla alakası olmayan kuşlar. Ramazan'ım hoş geldin sen de canım benim. Abiler cümleten hoş geldiniz. Beyler harika bakın şöyle ellerine ayaklarına hayvanların. Bakın şöyle inceleyin.
Kaan abim Allah razı olsun. Abiler işte içlerinde dolu dolu böyle gerçekten besleyiciye gidecek. Yani alan bize dua eder herhalde değil mi abi?
Tabii.
Eder.
Eder değil mi?
Eder kardeş. Yani bunlar
Yani çoğu insanda yoktur bu kuş.
Suat'ım hoş geldin. Bakın beyler çoğu insanda yok. Zaten bu nesilden de bir mühendis abiden bahsedildik. Onda var. Murat abi de var sanırım.
evet. Arkadaşımdan buna geçmiş.
Arkadaşımız var. Kuşlarımız. Ya bunlar hep bak abim der ki ben oynattım. Mesafeli oynattım. Tabii damızla ayrılmış kuşlar. Bunlar hep başlatıp oynatıp damızla attığı kuşlar beyler.
Yani kendini kanıtlayıp oynuyorlar zaten hep buraya atıyor.
Kendilerini kanıtlamadan koymadık. Doğru mu abi?
Aynen öyle.
Kendilerini de kanıtlattık diyor. Yani bunların soyunu tüketmiyor. Bize 17 tane bu kuşlardan bir tane de yakalama içinde var. Hani onlarla alakası yok.
O da oyunlu. Yani
Ya o da oyun iyi bir kuşmuş ama tabii dışarıdan gelen bir kuş. Öyle söyleyelim. Aleykümselam Kaan abicim, sen de çok çok selam söyle arkadaşlarıma. Şimdi beyler ortalamada dengeli kuşlar zaten. Dişi erkek. Mesela dişimize bir bakın beyler güzelliğe. Bakın beyler. Abim der ki şu kuştan çok mesafeli kuşlar düşürtüyor altından der.
eşi hangisi abi? Kovalıyor bir tanesini de. Şu dumanlı.
O düz dumanlıyla iş. Ha, şu dumanlıyla iş o. Evet onun eşi o.
Yumurta almışlar zaten.
Onları yumurtayı da almış. Onları işaretleriz zaten. Beyler işte akşamki yayınımızı kaçırmayın. Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa sorun. Suat abim aleykümselam hoş geldin. Beyler eskisi kadar biliyorsunuz böyle nokta atışı olmadan kuş zaten almıyorum kapılardan. İşte Toptancı'dan, Sefer abimden aldığım kuşlar gerçekten mükemmeldi.
Arap'ın yavrusu.
Şimdi <clears throat> abime söyleyeyim.
Arap'ın yavrusu var.
Bu kümeste de yani gerçekten abim güzel kuş uçurduğu için gelip aldık.
Büyük Arap'ın yavrusu.
Güzel eski soy kuşlar yani. Şimdi sizlerin sormak istediği bir soru varsa alayım ben abi. Köksal'ım teşekkür ederim abicim. Abiler bu arada selamını atladım. Aleyküm selam deyin. Bakın beyler burada görüldüğü gibi bir tane elimi sürmem. Aynı olduğu gibi akşam atarım alırsınız. Yok şunu uzun oynayanmış, eşiyle tutmuş, yok şu kadar kaçıyormuş. Ben bunları çıkarırım. Kime nasip olursa olur beyler. Ben ayırmıyorum kuş. Yani ben biliyorsunuz.
Hayvanlar sağlıklı hayvanlar.
Sesli soluklu
En iyisi o ya.
Abi ses, soluk var. Boş konma yok. Ortalama 20-30 metrelerimiz daş diyoruz. Fazlasını demeyelim. Fazla çıkanlar var. Daha böyle delirenler var içinde diyor abim.
Yalan söylemenin bir anlamı yok.
Yalanın da alemi yok tabii ki. Abim der ki içinden mesela tam bir tazeler der. 50-60 metreleri bulanlar çıkıyor içinden der. 20 taklaları gördüğümüz var der. Ama ortalama 7-8 takla 20-30 metrelerden biz bahsedelim. Ortalaması atım var. Ses de var hayvanlarda. Hedefinde dışına yani sağa sola salça olmuyorlar diyelim.
Yok.
Sağa sola böyle kendini rezil etmezler.
yuvasına iniyor.
Yani yerine kadar da gelir, iner. Tamam.
Şimdi sizlerin Yaşar abim aleykümselam.
Ama kırılırsa daha iyi de olur yani.
Ya tabii çalışmaya da olur diyorsunuz.
Çalışmaya da olur.
Çalışmaya da olur. Zaten buradan tutmuşları da işaretleriz abicim. Sizlere ona göre de bilgilerini veririz akşam. Akşam beyler maç var sanırım. Saat 10'da başlarız. <clears throat> Aynen Ramazan'ım. Daha fazlası zaten bize yaramaz. Bu şekilde oynayan kuş bize yarar. Beyler şu kuşumuz bakın mesela şu bozumuz muhteşem oynamış. Beyler bunlar hep damızlığa atılmış yani artık.
10 numara kuş yani.
O ya tabii ki canım. Kitap gibi.
Ya dışarı çıkarsan açılır, şey yapar.
Yani uçursam yine uçururum diyor ama tabii artık damızlık. Şimdi dışarıda 20 tane yavru var. 20 tane rahat var abim şimdi bu seriden 20 tane yavru var dışarıda beyler, onları kovalayacak.
Taraf var, yan tarafta
Yani daha kendine ayırdıklarından damızlıklar var. Yani kökünü kazımıyoruz kuşların beyler.
Abi seni zamanında tanıyorum. Beyazlardan ne verdik millete var ya.
Neler ya inşallah zamanla yine yapacağız abi. Semih'im hoş geldin abi. Beyler sizlerin sormak istediği bir soru var mı? Şarjım az. Yüzünüze kapanmasın. Maşallah. Beyler dişinin güzelliğine bir bakın.
O erkek geldi.
Bu yok, bu dişisi.
Şimdi
Bu dişisi değil mi? O yok erkeğe, pardon, dişisi burada. Onun dişisi burada. Tonları monları çok güzel kuşların. Beyler alan çok güzel kuş alır. Abim de sağ olsun bizi kırmadı. Kapısına davet etti yani. Kırmadılar bizi. Erhan'ım Allah razı olsun. Beyler ben bunları abimin gösterdiği şekilde takım takım çıkartırım size. Sizler de ona göre beyler değerlendirin. İyi kuş almak isteyen akşam yayında çok hazır kuş var. Gerçekten çok sağlam kuşlar, çok sağlam damızlıklarımız yine var. Kaçıran üzülür diyorum. Allah'a emanet olun. Çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Sizin sormak istediğiniz bir şey var mı? Sormadık ama. Gerçi abim gerekeni söyledi. Gerekeni söyledik beyler. Sizlerin sormak istediği bir şey varsa sorun. Beyler abim şöyle söyleyeyim bakın. Çevireyim. Abim gerçekten de yani güvenilecek bir abim. Yani böyle kapı kapı gezip
kuş satma
şey yapmam yani.
beyler kuş satmayla işim olmaz diyor. Ben zevkçiyim diyor. Zevkime beslerim diyor. Sağ olsun bizlere de yani kapısını açtı. Ondan da Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim Murat abi. Çok sağ ol abi. Yani bizlere Allah razı olsun.
Allah hayırlı görsün.
Alan da şimdiden hayrını görsün. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Selamlar, saygılar. Görüşmek üzere.
Çoğu birbiriyle eş zaten.
Tamam Suat'ım. Zaten çoğu takım takım. Değil mi? Takım takım zaten.
Yumurtluyorlar da.
He yani. Zaten beyler biz macera aramayacağız. Çoğu takım takım zaten. Ya çok güzel abi. Ben Allah var. Şimdi abi eski kuş her şeyinden belli ediyor kendini. Şuna baksana ya. Şuna. Evet. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sağ olun, var olun.